Sevgilinizi karşı cinsten biriyle sinemaya veya tatile gönderir misiniz?
Tabii ki de göndermem. Çünkü ben çok kıskanç bir insanım. Hani değil bir kızla tatile gitmesin, yan yana durmasını dahi istemem. Yani bir kız olarak söylüyorum bunu.
İmkanı yok. Yok.
Hayır, göndermem.
Neden? Neden?
Potansiyel tehlike.
Potansiyel tehlike.
Göndermem. Hayır.
Göndermem kesinlikle.
Hayır, göndermem. Hayatta göndermem.
Göndermem.
Ben doğru bulmuyorum bunu. Ya çünkü şimdi ben genel olaraktan e, erkeklerin e, kafa yapısını bildiğimden dolayı bunu etik karşılamıyorum. Ben göndermezdim.
Hayır.
Hayır, o ben gitmeye karar versem büyük ihtimal kıyamet kopacağı için ben de vermem.
Hayır, göndermem.
Yani ben şahsen göndermem. Yani dinimizde yer olmadığı için e, ben böyle bir şeye kendi açımdan müsaade etmem. Yani bence olmaması gereken bir şey. Evden çıkmamalılar çok fazla.
Yok, göndermezdim yani, kıskanırdım.
Göndermem abla.
Hayır, göndermem.
Hayır.
Göndermem. Ben kıskanç bir insanım. Kıskanç olduğum için kimseyle göndermezdim.